O pembe paraşütlü kim lan? Allah geliyor ha. Hadi bakalım hayırlısı. Ben buraya ineceğim. O oraya döndü. Nereye iniyor lan o? Bir tane silah, bir tane silah, bir tane silah. Allah'ım tava çıkıyor, silah yok. Oğlum nereye iniyor lan o? Arabam var orada. Yol var kabak gibi. Ev yok. Hiçbir şey yok orada. Bu da oraya iniyor. Bu yine nereye indi? Hadi bu eve döndü desek. Ya koşuyor. PPP, Lucky Baba. Allah'ım. O kulübeden bir şey çıkmamış olsun. O kulübeden silah çıkmamış olsun. Ya silah var ya. Sıkıntı yok. Kaskı yok ama kill rekoruysa gidiyorum. Buraya bir adam indi sanki ya. Aynen kapısı açık oraya inmiş. Görürse öldüm zaten. Kaskım zırhım da yok. Ama görmeme ihtimaline oynuyorum. Haha o an. Ne yapıyorsun ya? Hoş geldin. Bu adam nerede? Aha gördüm. Kaskım zırhım yok. Kesinlikle bekleyeceğim. Bomba var mı? Yok. Tam bir low oynayışı var o adamda. Tamam Raif, görüşürüz. Grafın hoş geldin. Tam bir low hareketleri var o adamda bak. Lootlamaya bak. Ne yapıyor lan?
Güncel kill rekoru. Yayında soloda 9. Şimdi 1. Bu 2 olacak. Bekliyorum. Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Çok yavaş tutuyor ya. Bir saat bunu bekleyeceğiz ya. Nasıl almadı sesi? Ya bence yeni başlayan bir oyuncu. O yüzden bekleyelim. Aynen adam low belli ama bende kastı yok. Riske atmayacağım. Ama beklerim. Acelem yok. Bu adam benim için lootlasın. Şurada da araba gördüm. Ya rekor kaçıyor da kimse ölmüyor. Baksana 68. Aynen dönüp vurabilir. <laughs> Ya Osman <laughs> bak gene geldi gaza getiriyor. Kardeşim kask zırh yok. Ne kadar low olsa da bir HS atar. Gelecek zaten ya. Azıcık sabır ya. Buraya gelecek. Ama çok low ya. Bu kadar adam aşırı low. Hala o evi bitiremedi. Gitmedi mi lan buradan? Şu kapıdan çıkıp gitmedi değil mi? Gerçekten gitti mi? Hiç ses yok. Bu kapı açık. Buradan çıkıp gitse duyardım ya. Ya nerede lan bu? Hayda. Kaskızı da alalım bari.
Nereye gitti kardeşim bu ya? Buraya geldi en son. Hop Space Osman. Arkadaş herif yok oldu ya. <laughs> Osman gitti herif ya. Boşa bekledik. Allah'tan gittik de bir saat. En son şuradan şuraya geçti. Şöyle yaptı. Sonra ayak sesi kesildi. Gerçekten yok. Oyun sonu bakalım, aynen unutmayın bakalım. Bu neymiş kardeşim? Gitti beleş bir kill gitti. Adam bir de bunları da lootlamadı yani. Nasıl ya? Oraya ses gelir ya, ayak sesi. MK. Scope yok ama problem değil, buluruz. Tuncay hoş geldin, hoş geldin. Yeter. Bu adam nereye gitti ya? Gerçekten gözümüzün önünde herif kayboldu ya. Gizli oda anahtarı. Şurada araba vardı, ona gidelim bari. Nerede gizli oda vardı ya? Burada. Nasıl gitti ya? Aleykümselam Koray. Beleş bir kill gitti ya. Kill rekorum 9. Win'li 9 ama win alarak 9. Ama yayın dışı sayılmadığı için, yoksa daha fazla. <laughs> Nasılsa kanıtım yok. 7 kill ile 24 kişi yaşarken maçı sattın. Ah lan Stace. Stace. Osman eyvallah eyvallah, hadi kolay gelsin. İşin rast gitsin. Sen gelene kadar ben bir 10 kill alırım zaten. Çaktırmadan serbest moda mı gir? <laughs> Ya. Stace acayip satmışsın. Lan burayı kim lootladı ya?
Abo. Bu ne kardeşim? Bu nasıl bir loot? Lo 8x'ten acı. Şimdi kafam karıştı. Ne var burada? Önce bir silah seçelim. Önce bir silah seçelim. Groza. Tamam. Mermileri at. Bunu buraya koy. Groza. Mermisi al. Bunu buraya koy. Okey. Acı kurtarma. Lazım olur. Şunu bir basalım. 8x aldık değil mi? Enerjiler kesin alalım. Ağır bunu at. Mermi. E 7.62 yok mu hiç? Ben full 7.62'yim ama. Ya 24 alasım var. 7.62 yok muydu? Ya zaten solo değil mi? Yani öldürdüğümüzden alırız en kötü. O kadar mermiyle adam vuramıyorsak ayıp zaten. Tamam. Ballı mıyız? Nasıl bal ya? Çanta vut. Gerçekten çıkmadı mı? Şuna bir benzin basalım. Devam. Groza 60 mermi. Lan drop silah çıkıyor ya. Nasıl çıkmıyor ya? Cihan ikinci ayını kutlamış. Selma'dan tutmaç attığın headshot olsun. Ama bu ne? Herkes yolun içinde araba bırakmış. İyi akşamlar demiş satış maç. Eyvallah, hoş geldin. Az mı çıkıyor? O zaman bal mı diyorsun yani şimdi sen bu işe? Balına mı çıktı? Taklatmazsın. Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Monde tam doğru yerdesin. Kaliteli bak. Kesin başıma bir iş gelir. İzle. Mesela bu oyunda büyük ihtimal mermiden satış yaptım ama yani iki silahı da almak istiyordum. Drive-by atmamam lazım. Garanti olursa atarım. Mermi çok kıymetli şu an. 60 mermi var.
Gariban. İnşallah seni sıktığın adam durmadı burada, gitti. 7.62 var mı gariban? Çanta 3'üm var. Oy 7.62'de topladı bu. Gariban. 6x, 2x, kompansatör ne lazım bize? Yanak dayanak, komp değil, susturucusu yok, uzatma değil. Yani tamamız ya, bomba alalım. Smoke mermi çok oldu. Smoke al, bomba. Yeter. Lan durmuş herif. Anam vallahi vuruyordu. Teker alma, teker alma. Yapma, teker alma. Lan nereye gidiyor bu mermi ya? Benim attığım mermi nereye gitti ya? Tekerim aldı. Aleykümselam Cebest. Ne var bunda sağlam? Benden yazılı var başka. Aleykümselam. Maseli. Götür bizi, götür bizi kardeşim. Seyfe götür. Yeter ya bunlar bize. Kaç kill var? 3. Sıkıntı. Böyle iyi bir yere atlamam lazım ki kill çekebileyim. Bir numara. Tabi tabi fenayım. Tabi tabi kardeşim. Hemen ver gazı. O da adam var mı lan? Ulan atla atlamaz ölmeyeyim. Başka bir şey istemiyorum. Tamam gerisini hallederiz. Ama atla atlamaz adam çıkmasındır.
Allah! Atla atlamaz ölmedik, tamam. Lan ekran gitti. Nerede oluyor la bu olaylar? Abba AVM vurdu. Ben onu vurdum, o beni vurdu. Dur kardeşim dur. Oh işte bu be. Ya işte. Nasıl kullandım şeyi ama. Hayır. Hayır ne olur. Ne olur vurma. Hayır. Allah'ım. Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika. Güzel güzel yaşadık. Güzel yaşadık. Pınar hoş geldin. Nerede lan şu AVM'li? Karşı tepede. Kardeşim bu ne? Gelen bize vuruyor. Ezme. Ne zırh kaldı ne kask. Oraya girdi. Bunlar gelince mi böyle oldu? Olabilir bu arada, biliyor musun? Abi şuraya bir sızabilirsem. Şimdi o adam çok küçük bir ihtimal ama deneyeceğim. Buradan onu sokacağım, bir de adam orada olacak. Evet. Adama bir de biz buradayız dedik. Stratejik yer değiştirme.
Çok zordu oradan gitmek ya. FPP mi at? Zor ya. FPP atsam belki. Aha motor. Bana gel, bana gel. Abi yeni alanı vermiş. Ne çok fazla ya. Şimdi bu oraya gelen mi? Şunu iç. Ne lazım? Kit lazım. Aa, onda da şey var. Tanıdık şey mi girdi ya? Onda da Groza var ha. Sat be alan. Sen de sat. Abi o da hala yaşıyor.
Güzel. Buradan buraya çıkılıyordu değil mi? Çıkılıyordu, çıkılıyordu. Hayır hayır çıkılıyordu ya. Çıkılıyordu, yapma. Buradan oyun satılmaz çünkü. Çıkılıyordu, çıkılıyordu. Evet. 8 kill. Allah'ım rekor mu geliyor? Hadi. 1 kill, 2 kill'e rekor. Karşıda kesin adam var da bu sol altta adam var mı? Aa, kill'in birini çaldılar.
Nereden sıktı la o? Nasıl sekiyor? Yok artık. <laughs> Easy. Yeni rekor. 10 kill win. Bileğimizin hakkıyla.